Merhaba arkadaşlar, ben Yanıl. Müzikler birlikte Minecraft animasyonları başlıyoruz. İsterseniz başlayalım. Steve kardeş. No please varsa no please. Varsa güzeller.
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim.
Bu şarkı gibi bir şey.
Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim.
Ama şarkı güzelmiş.
Kurdum bırak bu düş benim.
Steve.
Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Oha, Jesse elmas dolu.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Eller çarpıştırıyorlar.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim bir başına.
Herhalde.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim bir başına.
Arazi oluşturdu.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Sesini keselim arkadaşlar. Benim sesim gelmiyor şu anda.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
O yüzden zaten sesim çok fazla çıkmıyor.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Abi. Köpek. Şimdi köpekle oynayacak herhalde. Aynen.
Hep azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan?
Ne oldu?
Akılda yat mı kat mı? Kulüp mü pub mı?
Ne oldu abi?
Bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanda irtibattı.
Ne oldu abi?
Kalbindeki söyle kir mi pas mı? Bana yazdıran bu gece kick mi bas mı? Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı?
Ne yapıyor bu ya?
Garip bir yas mı? O Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evde bir teras mı?
Bardak.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim bir başına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
O silah verdi. Pompalı verdi.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim bir başına.
Bir elmas verdi.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Çok fazla konuşmuyorum arkadaşlar şimdi. Köpek sinirlendi.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
Allah! Köpek tabii kendini sana.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Aha, Ejder Dragon.
Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Ejder Dragon geldi lan.
Arkadaşlar ben Minecraft'ı biliyorum ama paralı oldu diye almıyorum.
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim.
Alamıyorum. Oy.
Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim.
Beni ısırdı.
Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Abi suya baktı. Herobrine geldi.
Signal Nature Elements klinik olarak kanıtlanmış formülüyle 8 etkili koruma sağlar.
Aa, reklam geldi arkadaşlar.
Signal'le etkin koruma.
Arkadaşlar geldi işte. Neyse. Arkadaşlar Herobrine. Herobrine geldi. Herobrine gel. Bu ne?
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim.
Kapkara bir şey be. Arkasından da kara şeyler çıkıyor.
Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Ne yapıyor?
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Azıcık daha şey çıktı arkadaşlar.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Şimdi görüşürüz. Aa, o köpeği öldürdü.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
O da onu öldürdü.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Bir seviniyor, biri üzülüyor. Çok mantıklı. Aa, köpeği gitti dedim ya.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
Aa, köpek öldü.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Köpek öldü abi.
Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Abi köpek öldü. Ne? Ne yapmış?
Hep azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan?
Ne yapmış ya?
Akılda yat mı kat mı?
Aa, köpeği öldü diye üzerini kazmıyor.
Kulüp mü pub mı? Bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanda irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı? Bana yazdıran bu gece kick mi bas mı?
Bizimki dayı ne yapıyor?
Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı?
Birisini arıyor.
O Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı?
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına.
Girdim yılbaşına, dönmüşüm baktım en başına.
Bu kimmiş?
Sarıldım bazen de yanlışıma, yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdim yılbaşına, dönmüşüm baktım en başına.
Ben az kaldı. Ben bitti sandım.
Sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
İntikamını almaya gidiyor herhalde. Maymuna bak ya.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Ne yapıyor?
Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Ne yapıyor peki? Ha, kendisini yolladı. Ne yapmaya çalışıyor bunlar?
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim.
Helikopter yaptı köylü.
Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde düşlerim var.
Bu kişi ne yaptı? Ben bu kişiyi biliyorum herhalde.
Günah benim, suç benim.
İzlemiştim.
Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim.
No please mi o?
Elimde.
Aa, no please. Haydi please gelmesini çok istiyorum. No please geldi. Oha. Cehennem mi burası? Maden mi?
Günah benim, suç benim.
Herobrine'in evi herhalde.
Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Bakalım.
Günah benim,
Herobrine'in hapis olduğu yer herhalde burası.
kurdum bırak bu düş benim.
Herobrine'i öldürecek.
Bu kendime verdiğim rüşvetim.
Şimdi Herobrine'i görecek.
Dokunma elimde bir düşlerim var.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
Her cama baktı mı
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
yine virüs girdi. Herobrine.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Aynen.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Herobrine girdi mi iş zor. O atmanı çok zor.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim başına.
Bunu Minecraft'ta neye yapmışlar bilmiyorum. Minecraft'a kendi gelmiş de olabilir.
Başına sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Uy.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
Oğlum elmas kılıç. Aa gitti bu kardeşi.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Kılıç gitti.
Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Kılıç gitti. Sen ne yapıyorsun ya? No please. Sistemi çökertecek herhalde. Aynen, sistemi çökertmeye çalışıyor.
Azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı?
No please.
Hep hesap mı yapılan? Akılda yatma kalkma.
Sistemi çökertmeye çalışıyor.
Kulüp mü pub mı bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı?
Aha, sistem çöktü valla.
Uzaktayım kopan da irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı bana yazdığın bu gece kir mi bat mı?
Sistemi çökertti valla.
Kumar bir aşk mı?
Mı pas mı? Garip bir yas mı o Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı?
Ne yapıyor? Ne ya, bilgisayarın içine girdi herhalde.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Ne ya? Her şey var burada.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Taş kılıç.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Vay vay. Burada bir şey var ya bilgisayarın içinde olan.
Kaderim benle bu derdine,
Ya telefonda olan şeyler de var.
diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Ne? Herhalde bu
Çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Minecraft nerede?
Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim.
Virüsü engelliyor herhalde.
Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Virüsü engelledi.
Günah benim, suç benim, kurdum bırak düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim.
Ne?
Dokunma elimde bir düşlerim var.
İniyor diyor. Ne? Ne götürüyor öyle? Ne götürüyor öyle? Beyaz bir tablo izliyor. İyice şeyini yaptı.
Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim.
O kötülük şeyine bağladı.
Bu kendime verdiğim rüşvetim.
Bu ne yazısı?
Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Ne oldu?
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime,
Aa, köpeği nasıl geldi ya?
yine kalmışım gece bir başına.
Aa, gitti.
Bir başına girdim yılbaşına, baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Yapımcılar herhalde.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Gitti abi.
Dönmüşüm baktım en başına.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda atmayı unutmayın.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile.
Bye. Bye.
Yine kalmışım kendi kendime, sensin çare derdime, verdiğim ömrümü ver.
Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Kapatacağım diye kapattım.